Yeni Vestroia'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zenoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için altı kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini altı Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayın, yarın en yeni turistik yerimiz, eski Japon kültürünü ilk elden görebileceğiniz Samuray Parkı'nın büyük açılışı var.
Heh, neredesiniz savaşçılar?
Bakugan Savaşçıları. Samurayların hesaplaşması. Pekala Ace. Bu el seni yeneceğim dostum.
Bilemiyorum Dan. Kartları izliyordum ve galiba seni yenmem için gereken son kart sende. Bir bakalım, acaba haklı mıyım?
Aa, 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 ama çok yaklaşmıştım.
Vay canına. Usta Dan kart oyununu ciddiye alıyor.
Dan blöf yapmayı hiç beceremiyor.
Belki ama gerçekten çok sevimli.
Aa, bu oyun zaten çok saçma. Benim için önemli olan tek kartlar yetenek kartlarıdır.
Kabul etmeliyim. Ben bile iyi bir savaş istiyorum.
Dan, hepimiz çıldırıyoruz ama kendini kontrol etmeyi öğren.
Ace haklı Dan. Mira ve Runo savaşa gittiklerinde ne olduğunu hatırla. Ha?
Şey, günaydın savaşçılar.
Raos.
Ha?
Hmm, Baron burada mı?
Sen de kimsin?
Dünyaya döndüğünüzden beri işler nasıl gidiyor?
İyi değil.
Vexoslar Subterra ve Aquos enerjilerini bizden aldı.
Ciddi misin?
Merak etme dostum, diğerlerini bizden alamayacaklar. Sen Vestal'da neler yapıyorsun?
Siz ayrıldığınızdan beri onlardan iz yok. Yani sizi Vestal'dan çekmeye çalıştıkları ile ilgili teorimiz doğruydu. Lütfen dikkat edin çocuklar.
Güvenlik bizim ilk kuralımız dostum. Kalan enerjilerle işi şansa bırakmayacağız. Değil mi Drago?
Buna emin olabilirsin.
Ha, unutmadan. Baron dostum...
Aa, evet.
Kız kardeşim sen gittikten sonra buraya gelip seni aradı. Yakında seni ziyaret edebilir.
Harika. Bu iyi olur. Aa, ne?
Marin dünyaya mı geliyor?
Bir ziyaretçi geldi efendim Maruço.
Abi!
Marin, sorun ne?
Hiç. Sadece seni çok özledim ve buraya gelebileceğimi düşündüm.
Marin, burası senin gibi küçük çocuklar için güvenli değil ama.
Bana kızdın mı?
Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Aileme acil bir durumda aramaları için Klaus'un numarasını vermiştim. Ama bunun olacağını sanmıyordum.
Sıkma canını koca oğlan.
Marin abini özlemiş. Bunun için onu suçlayamazsın.
Biliyor musun Baron? Kız kardeşin onca yoldan geldiğine göre ona şehri göstersen iyi olur.
Sonuçta bu onun dünyaya ilk ziyareti.
Ya, evet ama...
Belki onlar haklıdır Baron. Biraz gezmenin ufaklığa ne zarar olacak?
Eve dönebilirim.
Dalga mı geçiyorsun? En iyi günümüzü yaşayacağız Marin. Ne düşünüyorsun? Vestal'da böyle bir şey yok, öyle değil mi?
Burası mükemmel Baron.
Ben beni buraya ilk getirdiğinde ben de böyle düşünmüştüm.
Hey, şuna bak.
Marin bekle.
Marin gerçekten hızlı koşuyor değil mi?
Ha? Bu da ne?
Teşekkürler ayıcık.
Samuray Parkı'nın büyük açılışı.
Samuray Parkı mı? O da ne?
Hmm. Sıradaki durağımız.
Hı?
Bundan emin misin Shun? Belki diğerlerine de söylemeliyiz.
Onlara söylemek onları endişelendirir. Yeterince stres altındalar zaten. Bu yapmam gereken bir şey Ingram. Daha fazla saklanamam artık.
İşte buradasın.
Açık olduğuna emin misin Baron?
Kesinlikle kapalı gibi görünüyor.
Hı? Ne? Tarihe yanlış bakmışım. Burada yarın açılacağı yazıyormuş.
Yani içeri giremeyecek miyiz?
Çok üzgünüm Marin. Başka bir parka gidip kusana kadar ölüm trenine binmemize ne dersin bakalım?
<laughs> Kulağa hoş geliyor.
Sen Volt dedikleri Vexos'sun değil mi?
Evet, ben de seni tanıdım savaşçı. Shun değil mi?
O nedir Baron?
Hı? Ya bu mu?
Eldivenini yanında getirdiğini bilmiyordum.
Aha.
Bana onu nasıl kullanacağımı gösterir misin?
Tabii, elbette.
Cesaretin var Shun. Senin arkadaşların aşağılandıktan sonra yüzünü gösterebildin.
Yeteneklerinin benimle eşit olduğunu düşünerek büyük bir hata yaptım Volt.
Çok iyi. Bakalım yeteneklerin nasılmış?
Sonra böyle takıyorsun.
Ben de benimkileri göstereceğim. Ah, ah.
Hadi bakalım.
Eldiven güç vuruşu.
Baron, görünüşe göre...
Zaman durdu. Ama bunu kim yapıyor?
Geçit kartı etkin. Ha! Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Ventus Ingram.
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Eos Boreates! Yetenek etkin!
Yetenek etkin.
Prometheus topu!
Rüzgar gücü. Parlak gölge vuruşu.
Yetenek etkin! Element parıltısı!
Çift yetenek etkin. Zırhlı yoğun mod. Ve rüzgar ekosu.
Yetenek etkin! Ateş oku baltası. İşte bu. Balta onları halleder.
Geçit kartı açılsın. Ventus reaktör.
Etkilendim şu. Savaş yeteneklerin çok iyi görünüyor.
Bunu biliyorum zaten. Ventus kırbacı gel, dövüşme zamanı.
Eos Drone örümcek gel. Drone örümcek silah moduna geç. Boreates'le birleş. Şimdi balyozu indirme zamanı.
Shun?
Pekala, şimdi sıra bizde. Yetenek etkin. İkiz pençe, görünmez kuyruklu yıldız fırtınası.
Önemli değil. Yetenek etkin. Vektör ateşi.
Ingram!
Üzgünüm Shun.
Ingram. Hayır, bu Vexos'u hafife almam tamamıyla benim hatam.
Bir ninja bir samuraya karşı gelemez. Bakugan savaş!
Ingram, ne pahasına olursa olsun kazanmak zorundayız.
Vay canına. Çok güzel. Peki nasıl böyle her şey dondu Baron?
Şey, bunun nedeni... E...
Eldivenini çalıştırman bunu yapamaz değil mi? Savaşta olman gerekmiyor mu?
Evet, genelde öyle ama herkes evde. Bu kim olabilir ki? Ne? Görünüşe göre Usta Shun ve Volt savaşıyor.
Ve yakında gibi görünüyorlar.
Onlara yardım etmeliyiz.
Bakugan tuzağı açıl. Drone örümcek. Drone örümcek silah moduna geç. Boreates'le birleş.
Buradalar mı?
Hadi başlayalım. Savaş kolu Boreates.
Dikkat et, yine geliyor Ingram.
Hazırım Shun.
Beni bekleyin. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Ben gelişmiş Haos Nemus, parlak ışığın takipçisi.
Nemus.
Ben geldim.
Baron, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Yakından geçiyorduk ve zamanın durduğunu gördük. Sen olduğunu fark ettiğimde belki biraz destek olabilirim diye düşündüm. Meryl, saklanmalısın şimdi.
Hı hı.
Sanırım yeterince konuştuk. İkiniz de savaşmak istiyorsanız. Hadi! Yetenek etkin! Vektör atışı!
Meryl! Bakugan tuzağı açıl! Haos Gardiyanı! Yetenek etkin! Sonsuz koza! Meryl!
Ben iyiyim.
Baron, o yaralandı mı?
Hayır, o iyi. Ama Haos Gardiyanı sonsuz koza açıkken saldıramaz Shun.
Hayır, sorun değil. Bakugan tuzağı açıl. Ventus kırbacı. Hadi gölge kanat. Bakugan savaş. Ha! Bakugan kalk.
Ha, bu ilginç. Geçit kartı açıl. Düşman zorlama.
Güç seviyelerine bak.
Düşman zorlama. Düşman Bakuganların sayısının yüz katı kadar enerjiyi yanımdaki her bir Bakugan'a aktaran bir komuta kartıdır. Yani puanlar için teşekkürler, istemeseniz bile.
Zeki olduğunu sanıyorsun. Nemus, özellik değiştir.
Ve şimdi ışık karanlığa dönüşüyor. Özellik değişimi. Namilun Okuda. Namilun Okuda. Ha!
Yetenek etkin. Darkus gökyüzü.
Ingram.
Hazır. Başla.
Yetenek etkin. Sekiz zamanlı yıldız.
Boreates. Yetenek etkin. Vektör atışı. Ne oldu böyle? Sanki ortadan kayboldular. Sensörlerde görünmüyorlar.
Görünmezlik ninjanın yöntemidir.
Evet, güzeldi Usta Shun.
Şimdi güneş görme zamanı Baron, hadi.
Evet, yetenek etkin. Gece ışıkları.
Gecenin bu kadar parlak olacağını kim bilebilirdi? Açıl hemen. Aa! Aa!
Evet, iyi zamanlama.
Kazami tarzı ninja torpido vuruşu.
Aa! Aa!
Bolt'un hayat enerjisi yüzde kırk.
Hmm, evet, bu kadar yeter mi Bolt? Yoksa devam etmek ister misin?
Tamam, itiraf ediyorum. İkiniz düşündüğümden daha zorlu rakiplersiniz. Ama ne tür bir savaşçı hala ayaktayken savaştan kaçar? Öyle değil mi savaşçı Shun?
Hı. Bazen öndeyken bırakmak iyidir dostum.
Usta Shun gerçekten çok iyi.
Hadi eğlenceyi başlatalım. Geçit kartı hazır. Bakugan kalk.
Boreates! Önce onu hallet. Bakugan kalk. Yetenek etkin. Prometheus topu. Füzyon yeteneği etkin. Mega makineli tüfek. Tadını çıkarın savaşçılar.
Amos, abi. Aa!
Her şey yolunda Marin. Burada güvende olacaksın.
Kız kardeşime mi saldırıyorsun? Yetenek etkin. Parlak ol.
Kimse Marin'i incitemez.
Evet, tabii.
Bakugan kalk. Yetenek etkin. Zırhlı yoğun mod.
Yeteneğini yok ederken beni izle.
Hey, o kadar da çabuk değil korkak tavuk. Mega makineli tüfek sadece Heos yeteneğiyle durdurulabilir ve o da sizde yok.
Hayır.
Şunun hayat enerjisi yüzde elli.
Ingram.
Yetenek etkin. Kutsal ışık.
Hah. Ne?
Kutsal ışık. Yenilen Bakuganları dirilten gerçekten harika bir Heos yeteneğidir.
Bu gerçekten harika. Teşekkür ederim Baron.
Kız kardeşimi kurtarmanın karşılığı olsun. Bizim tarafımızda da bir Heos savaşçısı olduğunu unuttun galiba.
Ha, hadi Ingram. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Pekala.
Oyun bitti Volt.
Bu şanslı bir kurtuluştu. Size savaşı kazandırmaz. Sanırım şimdi Ventus enerjisini alacağım. Mekanik tuzak Bakuganı. Heos Karmwelt. Yetenek etkin. Orion kafası.
Yetenek kartı hazır.
Şimdi bütün yetenekleriniz sıfırlandı. Yani eve gidebilirsiniz artık.
Asla Volt. Gel Heos Gardiyanı. Yetenek etkin. Soliton muhafızı.
Çok geç Baron. Yetenek etkin. Hipertakyon patlaması.
Bitirelim. Geçit kartı açıl. Ring sıfır.
Ne? Yeteneğimi sıfırladı.
Baron, yetenek etkin.
Evet, yetenek etkin.
Rüzgar gücü, yoğun ışıklı darbe.
Parlak ol.
İşini bitireceğim.
Heh. Çifte yetenek etkin. Hadi namlu mızrağı ve cima hızı. Hadi Boreates.
Ingram!
Neymar.
Volt'un hayat enerjisi sıfır.
Merhaba çocuklar, biz döndük.
Abinin ziyaretin iyi geçti mi?
Hey Shun, nereye kayboldun?
Meditasyon odamdaydım Den.
Ha?
Bu kadar uzun süre oturduktan sonra kim meditasyon yapabilir?
Şundan denge hakkında çok şey öğrenebilirsin.
Hı?
Hı?
Bizi daha sonra tekrar ziyaret eder misin küçük Marin?
Aa, Baron izin verirse olur.
Vestal'a döndüğünde benim için Klaus'a selam söyle, tamam mı Marin?
Ve lütfen Sirenoid'e selamımı ilet.
Tabii. Her şey için tekrar teşekkürler Usta Dan ve Drago. Seni şimdiden özledim abicim.
Hı? Marin. Marin. <laughs> Ha? Nereye gittin?
Evet ufaklık.
Beni bugün koruduğun için teşekkür ederim Shun. Sen en iyisin.
Hı?
<laughs> Hoşçakalın çocuklar.
<laughs>
Drago, Marin'in şuna söylediği hakkında ne düşünüyorsun?
Kim bilir.
Umarım güvenli bir şekilde döner.
Bugün yaşadığımız maceradan sonra eminim sorun olmayacaktır.
He? Ne macerası?
Ha, boş ver. Sadece ölüm treninden bahsediyordum. Evet, ondan.
Ace ve ben hep birlikteyiz ve çok iyi arkadaş olduk. Sonra eski arkadaşım Billy geldi. Wing ve Mylin'i getirdi. Ama Billy'nin dikkatini çekmeye çalıştım. Bu sırada Ace ve diğerleri Morocho'nun yarattığı sanal eğitim dünyasında özel Bakugan savaşları yaptı. Bunun gerçek olmadığını söylediler ama bazı darbeler gerçekten ağır görünüyordu. Aa, gerçek veya değil, bu inanmak için izlemeniz gereken ciddi bir savaş. Hadi Golem, Bakugan savaş! Aa! Oh, onun bacakları çok güzel.